Herkese merhaba. Bugün Vaillant kombilerde en çok karşılaşılan arıza F28 hakkında bilgilendirme yapacağız. Bizim tüketici olarak yapabileceğimiz nedir F28'i görmemiz durumunda? Öncelikle F28 nedir? F28 cihaz ateşlemeyi 3 sefer deneyip üçünde de başarısız ateşleme yapması sonucu ekrana böyle F28 hata kodu verir. Bu da cihazın ateşleme yolunda veyahut gazla ilgili bir problem olduğunu göstermektedir. Ekranda böyle F28 çıktığı zaman öncelikle şu alttaki alev yok işaretidir. Yanındaki reset düğmesidir. Bir defa bastığınızda cihaz otomatik kendini yeniler, tekrardan başlar. Reset atmış olursunuz bu durumda. Cihazınız tekrar çalışmaya başlar. Ateşlemeyi 3 sefer tekrarlar. Yine başarısız ateşleme sonucu F28 görürseniz ekranınızda ilk kontrol etmeniz gereken gaz vanası. Gaz vanası kapalı kalmış olabilir. Ufak yaşta çocuklar oynamış olabilir. Gaz vanası her zaman boruya paralel, dik bir şekilde olması gerekiyor. Öncelikle gaz vanasını kontrol ediyorsunuz. Aynı zamanda evinizde ocak hattı varsa eğer ocak hattını da kontrol edip gazın gelmediğini, gaz kesintisi olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Ocağınız yanıyor, gaz geliyorsa eğer gazla ilgili bir problem olmadığını gösterir. Cihazın farklı arızaları olabilir. Ateşleme yollarında, ateşleme elektrodunda bir sorun olabilir. Şu görmüş olduğumuz bacanın iç baca kısmı çıkmış olabilir. Çok farklı nedenleri, gaz borusunun içerisinde pislik gelmiş olabilir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız resetlediğiniz zaman evinizde de gaz geldiğine eminseniz, resetlediğinizde de düzelmiyorsa eğer teknik destek alabilirsiniz yetkili servislerden. Ocağınıza da eğer gaz gelmediğini varsayarsak daire giriş kapımızın önünde aynı buna benzer vana vardır saatin sol üstünde. Ona da bakarsanız dikkat edersiniz. Onun da mutlak ve mutlak bu şekilde boruya paralel olması gerekiyor.